Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle sadece oyuncuların anlayabileceği TikTok videolarına bakacağız. Eğer sen de oyuncuysan bir kere videoya başlamadan seni şuradaki oyun kanalıma bekliyorum. Oraya gelip abone olmayı unutma, fena oyunlar var. Videoya geçmeden önce tabii ki hepinizi Instagram'a da bekliyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoya da like atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Bu aralar kimler hangi oyunları oynuyor yorumlara yazın. Ben oyun arıyorum. Belki yorumlarınızdan bir oyun bulurum. Ben bu aralar ara sıra Red Dead Redemption 2 oynuyorum. Bence güzel oyun. Kimler oynadı? Farklı oyunlarda nasıl ölünüyor? Warzone'da yere düşüp galiba yerde bayılıyorsunuz. Among Us'ta zaten ortadan ikiye bölünüyorsunuz. Ne ara öldüğünüzü anlamıyorsunuz bile. Minecraft'ta Creeper yüzünden böyle yok oluyorsunuz. Phasmophobia'da böyle. Bak bunu oynamadım. GTA 5'te Wasted oluyorsunuz. Phasmophobia'yı oynamadım ya. Aramızda oynayanlar var mı? Baya gergin bir şeye benziyor. Belki oyun kanalına bir korku videosu çekilebilir. Şu oyun odasının güzelliğine bakar mısınız ya? Allah'ım inşallah bizim de olur böyle oyun odalarımız. Şu güzelliğe bak ya. Herkesin kendine ait bir setup'ı var. Harika ya. Vallahi şu an çok canım çekti. Tamam benim sistem de iyi. Işıklar, ekranlar, bir şeyler ama bu daha iyi. Eğer böyle bir oda istiyorsan like'ı yapıştır. Gece 3'te oyun oynuyorum. Abi gece yere düşen şeyler niye fazla ses çıkarıyor ya? Normalde yere düşürdüğüm zaman bir ses çıkarıyorsa gece herkes uyurken ben oyun oynuyorken düşürünce 100 ses çıkıyor. Gençler kontrolümü kaybettim.
Oh shit.
Bu komik şaka mı ya? <laughs> Kaçış yok, escape yok. Biraz boşluğa ihtiyacım var, space falan. İngilizce kelime şakaları işte ya. Yani Türkçe olunca o kadar da komik olmuyor. Köpek ısırdı adamı. Aa, köpeğin izleyişine bak, ben köpeği görmemiştim. Vurma saydın onu, köpeğin psikolojisi bozulacak şimdi ya. Al işte. <laughs> Psikolojisi bozuldu, bakışa bak. Abi böyle bir kulağı burada, bir kulağı burada. Ayrıca gözleri de farklı herhalde. Minecraft'ta artı gibi ama bir bozukluk var ya. Aynen. Ha, ortaya başka bir şey koyacak. Domuz. O senin kafana ne oldu ya öyle? O kafa nasıl büyüdü ya? <laughs> Abi helikopter oldu gitti de o kafa nasıl büyüdü? Onu texture pack'le falan yaptılar herhalde. Galiba yukarıda oyunda seni birileri taşıdığında yazıyor. 20 kill, 15 kill, 1 kill. <laughs> Herkes mutsuz. Sen bir killinle seni taşıdıkları için çok mutlusun. Ama ben nereden bileyim bunu ya? Ben taşınılan taraf olmadım ki hiç. Ben hep taşıyan taraf oldum.
Man down. Where you from?
Benim izleyicilerim de kesinlikle böyledir. Bu haritaları hatırlıyor musunuz? Göster bakalım. Favorinizi yazın diyor. Siz de favorinizi yazın. Bakalım hangi harita? Oo, bunu biliyorum. Temple of Notch. Tamam. Bu haritayı bilmiyor muyum acaba? Biliyor muyum? Bu da güzelmiş ama. 9 yıl önce diyor. Minecraft Tutorial World. O, bu da iyiymiş. Aa, bu ne böyle? Böyle bir dünya mı var? Bunu da bilmiyordum. Bence hepsi çok güzeldi ya. Sanırım birileri bir FPS oyununda ufak bir hile yapmaya <laughs> çalışıyor. Scope yok mu abi? Televizyon üzerine niye çiziyorsun ya? İşe yarıyor mu bari? Zaten oyunların genelde kendi scope'u oluyor ki. Bakayım.
Ha çok da işe yaramadı gibi ama karşındaki de o kadar iyi değildi yani, vururdu bence seni. Ben bundan 5-6 sene önce öyle bir CS oynuyordum ki şimdi abartmak gibi olmasın. AWP'de skopsuz haritanın bir yanından bir yanına atıyordum falan. Neydim ya ben öyle?
Ya hadi biz.
Eskiden açtığım yayınlara gelenler varsa onlar hatırlarlar. Güzel bir CSGO geçmişim var. 0 ping. Dünyanın en kötü şeyi ping değil mi ya? Bütün oyun keyfinizi bitiriyor. 500 ping. Abi bir de böyle çok yetenekli oyuncuların pingi oluyor genelde. Yani <laughs> çok kötü oluyor. 1000 ping zaten gidiyor geliyor falan. Ne yaptığı belli değil karakterin. Oyundan bile çıkmış olabiliyor. Oyunlarda sizi biri izlediği zaman diyor. Kimler bu videodaki gibi oluyor? İzleyin. Bak kenarda iki kişi seni izliyor ya. Hemen böyle bir garip garip hareketler, bir şeyler oluyor falan. Bir oynayamıyorsun. Ya da oynayabiliyorsan da çok farklı farklı hareketler yapıyorsun. Ben kesinlikle böyleyim. Yani o CS'de mesela birisi beni izlemeye başladığı zaman hemen Q'ya basarım hep. Bir silah bir bıçak, bir silah bir bıçak. Böyle garip garip hareketler yaparım. Çökerim, kalkarım, zıplarım, bunny yaparım falan. Garip şeyler. İnsan izlenince tabii biraz geriliyor yani. Bütün hünerlerini göstermek istiyor. GTA 5 mantığı. Korumalar neden böyle? Etrafa ateş açıyorsunuz. Adam diyor ki hiçbir şey duydun mu? Yo, duymadım. Abi gerçekten böyle ya. Adamı öldürüyorsunuz. Sizi duymuyorlar. Hiç bakmıyorlar size. Silahı bırakıp şöyle yumruk sallıyorsun. Ondan sonra herkes seni taramaya başlıyor. <laughs> Bu GTA 5 niye böyle ya? Ayrıca artık şu Rockstar Games GTA 6'yı çıkarsın. Bekleyemiyoruz artık, GTA 6 çıksın lütfen. Kesin Rockstar Games de şey diyordu ya. Tabi efendim. Bu video kesinlikle beni anlatıyor. Günümüzde bilgisayarın başına oturuyorsunuz. Hadi beyler biraz oyun oynayalım diyorsunuz. 4 saat sonra sıkılıyorsunuz. Tam olarak ben. Yani çok uzun saatler artık oyun oynayamıyorum. Sıkılıyorum. Bakın şimdi adam uykuya dalacak. Gözlerini kapattın. 2011'de. Abi o sabahlara kadar oyun oynadığımız geceler falan ne oldu ya? Niye şimdi zevk alamıyorum? Aramızda bunu yaşayan var mı? Şu an oyunlardan zevk alamıyorum. Şundan 5-10 sene öncesinde ne güzeldi ya. Sabahlara kadar oyun oynardık ya. Ne oldu acaba? Büyüdüğümüz için mi artık oyunlardan zevk alamıyoruz yoksa ne bileyim güzel oyun mu yok? Kolu nasıl tutuyorsunuz? Kolu böyle tutuyoruz yani. Bu 2 gibi tutan görmedim. Ha ben 3 gibi tutuyorum. Aynen şunları da kullanıyorum. Böyle yok herhalde değil mi? Aramızda kolu böyle tutan <laughs> yoktur değil mi? Abi kol ters nasıl tutacaksınız, oynayacaksınız? Farklı oyunlarda köşelerden nasıl piklenir? Call of Duty'de zıplaya zıplaya <laughs> gidiyorsun. Apex'te kayarak geçiyorsunuz. Rainbow Six Siege'de sallana sallana. <laughs> Abi bu Rainbow niye böyle ya? Minecraft'ta nasıl? Ha doğru. <laughs> Bloğu kırıp bakıyorsun böyle adama. Gerçek hayat NPC'ler. Galiba bu GTA videosu. Şu an GTA yürüyüşü yaptın sen. X'le kapıyı aç. Aynen ya, o kapıyı falan açışı GTA yani. Abi yalnız harbi bir NPC gibi yürüyorsun ya. Bak o duruş, şöyle sallanma, yaylanma falan. Y'ye bas, suyu iç. Tamam aynen, zaten sol altta da GTA 5 radarı geldiğine göre. Tamam bu bir GTA videosu. Cam fullendi. Bak o dönüşleri falan. Bildiniz değil mi o GTA'daki <laughs> dönüşler?
O kapıyı açmalar falan. Adamlara sataşma. O yürüyüş çok garip ya. Hele o GTA Vice City'de o yürüyüşler falan <laughs> çok garipti. Legendary Moment 3, 2, 1. Minecraft 2040. Of, gerçekliğe bak ya. Aa, bu çok gerçekçi. Texture pack değil mi bu? Aynen. Yalnız bu su efekti bende de var. Ve RTX Ray Tracing modunu açınca böyle oluyor. Bence Minecraft'ın gerçekliğini arttırınca oyun daha bir çekici oluyor. Gece 1'de hadi beyler ben yatıyorum artık diyorsunuz. Arkadaşınız diyor ki ya tamam bir oyun daha atalım yat. Sen diyorsun ki tamam ya hadi bir oyun daha atalım. Sabah 5 hala oynuyorsunuz böyle. Bunu zaten hepimiz çokça yaşamışızdır yani. Bunu yaşamayan var mı? 11 yaşındasın ve oyun sana L3 tuşuna bas diyor. Abi bu L3 tuşu hangisi ya? <laughs> O L3 hangisi? L3 diye bir tuş yok ki. 1 2 1 2 yani o konsolun yukarısında var ya, 1 2 1 2 onlar hep. L3 tuşu hangisi ya? Kesin güzel bir setup gelecek. Hazırlıklı olun. Zaten klavye de güzelmiş, pembe pembe. Arka duvar çok güzel ya. At bakayım. Of, işte bu ya. Çok temiz bir setup. Bundan yapacağım. İleride kendi evimde yapacağım. Minecraft'ta sonunda diamond bulduğunuz an. Abi hep böyle oluyor ya. Kazıyorsun kazıyorsun saatlerce. Sonra diamond'ı buluyorsun. Oh diyorsun, şükür diamond buldum. Creeper geliyor. Ölüyorsun ondan sonra. Abi yani bu oyun hep böyle olmak zorunda mı ya? Diamond'ı ne zaman bulsam ölüyorum. Ondan sonra diyorsun ki ha gideyim de bari eşyalarımı toplayayım. Gidiyorsun, eşyalar da yok ortada. Diamond da yok, hiçbir şey yok. Hep böyle oluyor ya. Bunu çok yaşadım ben. Her Minecraft oyuncusu da bunu yaşamıştır zaten. Bu oyuncular durdurulmalı. Yine bakalım hangi oyuncu tipleri çıkacak. Siz de bu oyunlardan hangisini oynuyorsunuz? LoL oyuncuları ilk kez çime basıyor. <laughs> Abi çok doğru. Valorant oyuncuları toplumun bir parçası olmaya tekrardan <laughs> çalışıyor. Doğru. Smash Bros oyuncuları, bunu bilmiyorum. Smash Bros oynamadım herhalde ya. Ya da oynadım mı onu da bilmiyorum. Siz hangilerini oynadınız? Ders sırasında oyun oynarken yakalanıyorsunuz. Hiç yakalandınız mı? Ben online derslere girmediğim için bilmiyorum ama yakalandıysanız doğru bir şekilde söyleyin. Bak annesi geliyor oradan hemen alt tab yaptı. Sanki ders işliyormuş gibi. Kesin arka planda da ölüyordur karakterini. <laughs> Aklı o arka plandadır. İnan, tamam. Ders çalıştığına inandı. Tamam, geri gittiği anda hemen alt tab yapıp oyunu açıyorsunuz. <laughs> Aç bakayım. Açtığın anda annen girer. Zaten hep böyle olur yani. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sadece oyuncuların anlayabileceği videolara baktık. Siz bu videodakilerden hangilerini yaşıyorsunuz yorumlara yazın. Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Oyuncuları şu oyun kanalıma bekliyorum. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.